Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız, öyle mi Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar bugün 9 Temmuz saat 12.46. Bu video hem yeni mod videosu hem de Muhammed'le gece yarısı PUBG oynamak videosu olacak arkadaşlar. Öyle değil mi Muhammed?
Evet arkadaşlar.
Gece yarısı hiç PUBG videosu çektik mi bilmiyorum. Umarım o lanetler yoktur. Hani böyle gece 3'te PUBG karakteri şöyle oluyor falan. <laughs> Öyle şeyler vardı. Neyse arkadaşlar, bu videoda PUBg'ye yeni mod geldi biliyorsunuz. Şimdi onu deneyeceğiz. Muhammed galiba denedi ama ben hiç denemedim.
Ben denedim.
Arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım. Tam 26 kilometre bisiklet sürdüm. Tamam, neyse ki. Evet, başlıyoruz. Bakalım yeni animasyon nasıl? Uy. Beni ve Muhammed'i gösteriyor ve takım arkadaşlarımızı. Hiç uçağın içini göstermemişti oyun. İlk defa uçağın içini gördük. Oha, hepsi atladı. Bakalım haritaya nasıl şeyler gelmiş. Muhammed, herhalde şu Neon Outpost Neon Outpost şey mod değil mi?
Mod çok güzel ya.
Ben şey bir arkadaşımdan duymuştum. Yeni mod Transformers şeyiymiş, haritasıymış.
Doğru.
Keşke duymasaydım ya, sürpriz olurdu ne güzel. Allah, indik. Aa. Allah, alt katta da adam var. Hayır Muhammed, hayır.
Bana ben nasıl vurabiliyor ki ya?
Arkamda da varmış, önümde de varmış. Ben ne yapacaktım ya? Ne yapabilirdim?
Vallahi ben de ya.
Tekrar gidelim.
Ben de giriyorum.
Ah, Atladım.
Atla atla.
Sözde FPS artışı gelecekti.
Bu güncellemede mi geliyordu?
Ee,
Şurada bir tane adam var bu arada. Ve adam indiği gibi öldü. Evet, Muhammed'in yanına gidiyorum. Atlarken bile canım gitti şu an boşu boşuna. Bakalım yeni eşyalar var mı? Aa, varmış. Bu ne? Uzay köprüsü işareti. Muhammed, bu ne işe yarıyor?
Gördüm ki.
Bir de şöyle şeyler varmış böyle. Bunlar ne? Kozmik burger. Bu da mı canımızı arttırıyor?
Kozmik Burger mi?
Evet.
Onlar ne lan öyle?
Bilmiyorum, bekle yiyeceğim.
Bak ben neyle gidiyorum.
Kaykayla mı?
Hı.
Şimdi yiyorum. Aa, bu da şey veriyor, enerji veriyor. Bekle bir kez daha yiyeyim. Bu hamburger değil ki, pankek yiyor sanki ya. Muhammed, ah, adam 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 adam. Adam var.
Adam gidiyor.
Evet, gördüm. Ve gitti. Bakalım. Adam şu an gittiyse sadece bir kişi kaldı. Bir kişi daha geldi.
İki kişi, iki kişi ordular.
Ah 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 ah. Gördüm adamları. Hayır.
Oha, solda da var. Soldaki ne alaka?
Awesome.
Ben kaçıyorum.
Let's fight together. Please recall me. Got it.
Şuraya pusacağım.
Got it.
Artık ölürsem gittik. Adam yanımdan geçiyor.
Beni kaldırmaya git ha.
Hadi bunu da alayım.
Kaç kaç Yasin, kaykayın var mı? Adamın lootuna gir.
Bilmiyorum. Hayır, canı çok az kalmıştı.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Şimdi bizi kaldırmaları mı gerekiyor? 3 numara bizi kaldır.
Bekleyeceğiz.
Help!
4 numara öldü.
Sonra da ölecek bak.
3 numara yürü ölme. Hadi. Aha.
Please recall me.
Kaldırmaya atlayın ya.
O ikimiz aynı anda bastık. 4 numara. Bir tek 4 numara kaldı. O kaldırmazsa video burada bitiyor. Ama bu videoda çok aksiyon falan yaşayamadım. Niye böyle oldu acaba? Modu zaten ilk defa oynadığım için.
Yasin.
Efendim.
Ha, sadece sana sesim geliyor.
4 numara birini vurdu.
Excellent work.
Takıma gitmiyor. Sesim şu an takıma gitmiyor. Sadece sana gidiyor.
Bakayım.
Thanks.
Tüm telsizle konuşuyorum.
Head toward this point.
Telsizle konuşunca öyle mi oluyor? Şu an sana geliyor mu sesim?
Evet evet.
Muhammed. Ya da yok ya, ben telsiz denemeyeceğim. Konuşamıyorum.
Nasıl yapacaksın biliyor musun?
Ya boş ver.
Telsizi seçtin ya.
Evet.
Watch out. Help!
O telsizi basılı tut. Konuşabilirsin.
Oyunum dondu. Aa,
Yasin.
efendim. Araba geliyor. Araba geldi. Üst kat nerede? Nerede? Ha, burada. Ben şu Uzi'yi alayım. Muhammed de burada şu an pusuyoruz. Zaten bu son hakkımız, ölünce bitiyor. Aha, güneş doğdu. Yeni gün. Yani bir gündür PUBG oynuyoruz şu anda. Bu arada Muhammed şu anda saat 12:57.
Watch out!
Evet, orada bir tehlike var. Bize doğru geliyor.
Search for vehicles.
Gitti. Normalde şu anda arabaya ateş ederdim ve yerimizi belli ederdim. Ve sonra <laughs> Muhammed'le birlikte ölürdük. Şu araba benim olacak. Oo,
Oğlum ben sesim açık zannediyorum ya. Telsizde kalmış.
İşte bak, ben de o yüzden konuşmuyorum. Hayır, hayır, ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim. Biraz aksiyon yaşayalım. Ha. Ya vuramadım. Gel buraya. Ah.
Arabam nasıl? Pembe pembe.
Oo. Ah, oyunum çok fena kastı. Bence direkt adamları ezelim bunlar. Bu arada benimki senden daha hızlı bak. Böyle <laughs> oluyor.
İyi yap iyi.
Evet, Muhammed elimden kaçtı ama şu anda tekrardan elime geliyor. Ah. O.
<laughs>
Muhammed gel buraya. Hayır, bombalar üstümüze düşecek. Adamı ben alacağım diyecektim, Muhammed aldı. Al.
Oo.
Muhammed ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar.
I need consumables.
Nerede bunlar? Arkada loot'u götürüyor bu. Loot'u ver. Bir şeyler alayım. Alınacak çok da bir şey kalmamış da neyse.
Benim sadece bir tane kilim var. O da orada bir tane pusmuştum. Direkt bir tane çektim Uzi ile.
Yasin şu araba üstünden çek Yasin. Yasin senin yüzünden öleceğiz şu an.
Aa! Hayır, arkada da var. Hayır. 30. oldum.
Yasin şu an var ya senin yüzünden öldüm ha ben. Farkındasın değil mi?
Evet.
Yasin senin yüzünden öldüm şu an. Yasin. O arabayı var ya soktun. Aferin sana.
Daha kurtulma şansımız da kalmadı ya.
Arabayı sokmasan kurtulacaktım belki.
Bari 4 numarayı izleyelim biraz. Neyse çıkayım ben de. Elmas 2 oldum. Artı 27 verdi. Muhammed sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam neyse hemen video bitiş yapalım. Ondan sonra bir tane daha oynayalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik öyle değil mi Muhammed?
Evet arkadaşlar, Yasin yüzünden öldük. Arabayı soktum.
Evet aynen öyle bir şeyler yaşandı.
Aferin sana.
Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz, bay bay.